Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle minik bir alışveriş videosu paylaşacağım. Fakat Bella beni bırakmıyor. Yine fakat dedim. Asla durmuyor. Şu anda yeri kazıyor ve tırmalama sesleri çıkartıyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama benim dikkatimi dağıtıyor. Bugün paylaşacağım alışveriş mini bir alışveriş olacak. Çünkü çok fazla kargo biriktirmedim. Aslında bir hafta daha sabretsem daha uzun ve daha dolu bir alışveriş videosu olabilirdi ama yine de çok güzel şeyler var. Hem ev için aldıklarım, hem kıyafetler, takılar, bakım ürünleri, yani şu anda ne aldığımı da tam olarak hatırlamıyorum. Bu arada bunların neredeyse hepsini ben aldım. Normalde hep hepsi hediye geldi diyordum ama bu videoda neredeyse hepsini gerçekten ben aldım. Çünkü ihtiyacım olan şeyler vardı. Zaten göreceksiniz. O zaman hemen başlıyoruz. Mesela şu Penti'den yaptığım alışverişi o kadar beğendim ki Bella şimdi geliyor, poşet sesini duydu ya. Çantaya gidip gelip bakıyordum ama şapkayı ilk kez orada görüp beğendim. Yani çok aklımda olan bir şey değildi ama Bella bunu hemen kemirdi. Kamerada gözüküyor mu? Bakın şuradan. Bayağı kemirdi yani. Hasır şeyleri kesinlikle ortalıkta bırakmamam gerektiğini öğrendim. Eğer köpek sahiplenecekseniz aklınızda bulunsun. Şapka gerçekten çok güzel. Zaten fotoğraflarımda, reel'larımda falan görmüşsünüzdür mutlaka. Çok fazla kullandım ve bütün kombinlere de uydurduğum bir şapka. Bu arada Penti'de indirim vardı. Yoksa normalde asla almazdım. Mesela bu çanta 230 TL'ydi ve bence fiyatı bayağı yüksek. Yani gerek yok bir plaj çantası için ama sonra indirime girdi. %40 indirimde ikisini 220-230 TL civarı bir şey aldım. İki parça için iyi bence. Bakın Bella şu an şapkaya geliyor. Hayır Bella. Hayır, yiyemezsin. Bir de burada iki tane kuru şampuan var. Ben Batist'in kuru şampuanlarını çok seviyorum. Eğer saçınız yağlıysa mutlaka kuru şampuan bence dolabınızda bulunmalı. Yani banyo dolabınızda. Gerçekten o kadar lazım oluyor ki saçınız sürekli yağlanıyorsa beni anlarsınız. Hani yıkıyorsunuz ve gün içinde tekrardan yağlanıyor. O kadar feci bir yağlanmadan bahsediyorum. Ve bunun bildiğim kadarıyla net bir çözüm yok. İşte çok sıcak suyla yıkamamanız gerekiyor. Çok sık yıkamamanız gerekiyor ki bu da imkansız. Sonuçta yağlanıyor ve kirli dolaşmak istemiyorsunuz. Kendinizi de kötü hissediyorsunuz. Batist'in kuru şampuanlarını öneriyorum. Bundan başka kuru şampuan çok tercih etmiyorum. Ay bir saniye. En çok da şu mavi olanı seviyorum sanırım. Evet, hep bundan alıyorum. Mesela bu hediye geldi. Neydi adı? Adı Kremlin. Kremlin'den hediye geldi. Bu terlikleri mutlaka biliyorsunuzdur zaten. Yaz için güzel oluyor. Ben bu rengini tercih ettim. Bu arada kendi numaranızı alabilirsiniz. Ben normalde de 38 giyiyorum. Bunlarda da 38 istedim ve tam oldu. Güzeller yani, yazın çıp çıp giyilebilecek terlikler. Ama hani marka diye de çok fazla para vermemizin gerektiğini düşünmüyorum ben. Bu videoda görmüş olduğunuz bulabildiğim bütün ürünlerin linkini aşağıya ekleyeceğim. Bir linkte toplamaya çalışacağım. Bakabilirsiniz. Açıklama kısmına koymuş olacağım. Şimdi geçiyoruz buna. Bu neymiş? Aa, bu şey. Milla'nın parfümlerini gördünüz mü? Ben bu parfümleri denemeyi çok istiyordum. Milla'nın parfümleri hem çok uygun fiyatlı hem de kokuları gerçekten aşırı övülüyordu sosyal medyada. Bayağı bir merak ettim. Bakalım.
Karton kutu içinde geliyor. Paketlemesi mükemmel değil ama zaten mükemmel bir paketleme de beklemiyorum. Ben paketlemeye çok önem vermiyorum. Bence önemli olan ürünün güzelliği ya da işte beklentinizi karşılaması falan. Tabii kırık da gelmesini tercih etmem ama işte böyle özensiz bir kutu içinden çıkıyor. Bir tane daha almıştım da o nerede acaba? Gelmedi mi yoksa? Evet, parfümümüzü açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bu arada aşırı sıcak. Gerçekten İstanbul feci durumda. Bence bütün şehirler şu anda öyledir. Bunu mu almıştım ben ya? Sarı renkte çıktı. Fotoğrafta sanırım daha bej tonunda gözüküyordu. Kokusu gerçekten şu kapağını açmadan önce de burnuma geliyordu. Bayağı güzel bir koku. En azından hani şu anda ilk izlenimimi söylüyorum. Kalıcılığı hakkında pek bir fikrim yok ama yorumlarda aşırı da kalıcı olmadığı yazıyordu. Bacağım uyuştu. Allah. Aşırı iyi. <coughs> Boğazıma kaçtı. Aşırı iyi bir kokusu var. Gerçekten çok iyi. Yorumlarını okumuştum ama bu kadar güzel bir koku asla beklemiyordum. Kesinlikle uygun fiyatlı bir parfüm istiyorsanız bakın bence. Farklı çeşitler de var. Bu biraz daha böyle hafif tatlı bir koku ama rahatsız edici asla değil ve ağır da değil. Yani çok güzel, şu anda hala boğazım yanıyor. Evet. Bunda ne var bakalım? Aa, bu çok iyi. O kadar güzel bir pantolon ki rengine bayıldım. Bu arada ben yazın böyle renkli giymeyi çok seviyorum. Hani kışın tabii ki herkes gibi kahverengi, bej tonları falan, toprak tonları kullanıyorum ama yazın bence renklenelim yani bir zahmet. Bence yazda renkler çok fazla yakışıyor. O yüzden böyle bayağı cırtlak bir sarı tonunda kot pantolon seçtim. Ama paçaları püskül detaylıymış, bunu bilmiyordum. Ben bu pantolonu bayağı sevdim ama fotoğraftakinden bir tık daha cırtlak bir sarı bence. Yani aklınızda bulunsun. Ben giyerim ama herkesin giyebileceği bir renk değil bence. Çünkü dediğim gibi bayağı bir göze batıyor ve göz alıyor. Şimdi kocaman bir Milla alışverişimiz daha var. Bu arada ben bunların hepsini bir sipariş verdim ama nedense sarı pantolon ayrı geldi. Aa, bu bayağı yeşil tonu gibi duruyor. Bir tane gömlek seçtim. Hatta bu gömleğin bende bej rengi de var ve daha önceki videolarımda size göstermiştim. Onun ben sarı rengini de sipariş verdim ama bu şu anda yeşilimsi bir ton. Gömleğin kalitesi, boyu, işte kalıbı çok güzel. Biraz daha geriye gideyim hatta. Oh, şöyle göstereceğim size. Bu arada üstümdeki takımı da aşağıya linke eklerim. Çünkü gerçekten çok güzel. Bugün ilk kez giydim. Böyle strapless. Hani bu kadar açık olmasını istemiyorsanız üzerine gömlek atabilirsiniz. Hatta ben bugün bunun bejini giyecektim. Şu anda karşımda ama çok sıcak olduğu için bunu aldım ve çıkarttım. Sonra bir tane kot pantolon aldım ama bu kot pantolonu o kadar sevdim ki. Çünkü bende bunun çok benzeri var. Zara'dan almıştım ve üstümden çıkartmıyorum. Şimdi aynısının bir tık daha böyle salaş ve bol paça gelenini Milla'da buldum. Ve Milla'nın ben kot pantolonlarına bayılıyorum bu arada. Rengi tam olarak şu anda kamerada gözüktüğü gibi. Ve dizin üstünde yırtıkları var. Ama bayağı dizin üstünde bunlar. Yani diz hizasında olur ya normalde bu yırtıklar. Bu pantolonla Dizden bayağı bir yukarıda. Bu pantolonu bayağı sevdim. Bence bu yaz üstümden çıkartmayacağım pantolonlarımdan bir tanesi olacak. Ben eskiden hep pantol derdim ama doğrusu pantolon. Siz de dikkat edin. Böyle şeylere biraz önem veriyorum. Pembe gömlek aldım. Az önce size gösterdiğim gömleğin aynısının pembe renkte olanı. Yine bunu 36 almışım. Ha, çünkü sarısında 36 kalmamıştı. O yüzden 34 almıştım. Evet ve o kadar hızlı bedenleri tükeniyor ki yani zor yetiştim bedenlere. En son 34 kalınca bari onu alayım dedim. Normalde gömleklerde bir tık daha salaş dursun diye ben 36 alıyorum. Bu da yine aynısının pembe renkte olanı. Bunun fiyatı bir tık yüksekti. Yani Milla'ya göre yüksekti. 100 TL. Hani Milla'da daha çok böyle 50-60 TL falan oluyor ya bluzların fiyatı genelde. Ama gerçekten çok tatlı, çok şirin. Rengi bu arada tam olarak böyle buz mavisi tonunda. Çok güzel bir renk. Arka kısmı şu şekilde. Ve bunu da 36 beden aldım. Ve bir tane de pembe bir pantolon aldım. Hatta bu ben aldıktan sonra bayağı bir indirime girdi. 60 TL'ye düştü. Normalde de 100 TL'ydi sanırım. Tam da hatırlamıyorum ama bu fotoğraftakinden bir tık daha koyu bir pembe çıktı. Şöyle bel kısmı lastikli ve önünde düğme detayları var. Ayrıca yanında da cepleri var. Bir de ben böyle farklı şeyler giymeyi denemeyi de çok seviyorum. Hani normalde asla giymem diyeceğim kıyafetleri şu sıralar aldığımı fark ettim ama güzel oluyor. Yani hep aynı tarzda ilerleyince de kendi kendimden sıkılıyorum. O yüzden farklılık her zaman iyi bence. Şimdi şöyle bir kutumuz var. Aa, bunda diş fırçam var. Ay bacaklarım uyuştu. Ah. Arkadaşlar artık elektronik diş fırçası olanlar kervanına ben de katıldım. Bu arada ben bayağı araştırdım. Aslında Bartu'yu araştırdım. Çünkü o bu tarz elektronik eşyalar konusunda bayağı takıntılıdır ve alacaksam en iyisi olsun mantığındadır. O yüzden gerçekten bayağı araştırdık ve bu fiyata alabileceğimiz en iyi diş fırçasının bu olduğuna karar verdik. Gerçekten elektronik diş fırçası kullanmayan çok az kişi kaldık. Ben merak ediyordum. Bartu'nun kardeşi aldıktan sonra onda da hani görüp çok memnun kaldığını gördükten sonra ikna oldum. Genelde şey diyorlar hani daha önce sanki dişlerinizi hiç fırçalamamışsınız gibi hissediyorsunuz falan. Bayağı kendisi iyi, tek başına temizliyormuş zaten. Bir de benim diş macunum da gerçekten çok iyi ve dişleri çok güzel beyazlatıyor. Diş fırçamı siyah aldım. İyi mi yaptım bilmiyorum. Yani genelde herkes beyaz tercih ediyor sanırım ama ben bilmiyorum, farklılık olsun dedim. Siyah aldım. Bakın şöyle. Bu sanırım taşıma çantası. Böyle bir yere giderken falan yanınızda götürebilmeniz için ve asıl diş fırçası burada, başlığı en azından. Fırçayı yollamışlardır diye düşünüyorum. Evet, fırçamızın ucu da burada. Bir an acaba fırçayı yollamadılar mı falan diye düşündüm. Ve burada da şarj şey var. Yuvası mı? Bunu direkt prizde takıyorsunuz sanırım, aynen. Yine evi fuzuli şeylerle doldurmaya devam ediyormuşum gibi hissediyorum ama buna belki de gerçekten ihtiyaç vardı, bilmiyorum. Siz söyleyin. Magnolia kabım yoktu. Ve benim mutfakta çok aram yoktur. Ama tatlı tarzı şeyleri yapmayı çok seviyorum. Ve Magnolia yaptığımda evde eksikliğini gerçekten hissettim. Bunlara çok ihtiyaç varmış. Çünkü Normal kaseye koyuyorsun, olmuyor. Hem estetik gözükmüyor hem içi gözükmüyor. Yani Magnolia'nın özelliği zaten şeffaf bir kapta olmasıdır. Bayağı uygun fiyatlıydı. Yani 6 tanesini ben 30 TL'ye aldım. Hani bir Magnolia tabağından çok fazla bir özellik beklemiyorsanız alabilirsiniz bence. Şurada bir şey var. Bu ne? Televizyonda Sadakatsiz de çıktı ve Derin'in bir sahnesiydi. Hiç unutmuyorum o anı. Dudağındaki rujun rengi o kadar güzeldi ki hemen Instagram'da paylaştım arkadaşlar bana bu ruju bulun diye. Çünkü çok güzel bir şeftali tonuydu ve ben kendime şeftali tonlarını çok yakıştırıyorum. Neyse, o story'm üzerine bana bayağı bir öneri geldi ve önerilerin %90'ı bu rujdu. Aslında bu bir gloss. Herkes bunu önerince bunu aldım. Zaten bu arada siz önermeden önce de ben bu ruju gözüme kestirmiştim ve almayı düşünüyordum. Bana Fenty'nin gloss'unu çok fazla anımsattı. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Tabii ki dudakta nasıl durur bilemem. Şu anda da denemek istemiyorum. Çünkü dudağımda zaten gloss var. Şöyle bir renk. Ve geldik en sevdiğim markalardan bir tanesine. Görkito'dan taş aldım. Kuvars taşı olarak geçiyor. Mutlaka duymuşsunuzdur. Bakın şöyle. Zaten neredeyse her alışveriş videomda Görkito'nun bir ürününü size gösteriyorum. Görkem Karman'ı sevmemden kaynaklanıyor bu. Bunun da farkındayım. Böyle bir çantanın içinde göndermişler. Şöyle hemen açıp göstereceğim. Görkito yazısının silindiği hakkında yorumlar vardı. Bu benim için önemli değil. Önemli olan tamamen taşın işlevi. Peki bu taş ne işe yarıyor? Bu taşla yüzünüze masaj yapıyorsunuz. Belki TikTok'ta falan görmüşsünüzdür. Ben çok TikTok kullanmıyorum ama bir arkadaşım bana söyledi ve TikTok'ta böyle gün gün kullanım sonrasında farkı videoya çekmişler. Gerçekten inanılmaz bir fark var. Hatta geçenlerde ben bir güzellik salonunda hemşirelik yapan bir yakınıma sordum. Dedim ki bu taşlar sence gerçekten işe yarıyor mu? O da evet, kan dolaşımını artırdığı için mutlaka işe yarıyordur dedi. Ama öyle aşırı wow bir etki yaratmıyor. Ama dedi kan dolaşımının artması ciltte ciddi etkiler yaratabiliyor. O yüzden mesela yüz masajı, yüz yogası ve bu tarz taşlarla cildinizi, yüzünüzü daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Şu şekilde. Ben de çok kullanımını bilmiyorum bu arada. O yüzden buradan size artistik taslamayacağım. Ama videolarını izleyerek bakacağım nasıl kullanıldığına ve pek çok farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem şu jawline'ınızı belirginleştirmek için hem belki elmacık kemikleri için. Denenebilir yani ve bu arada bu taşlar normalde çok daha pahalı. 300 TL arkadaşım almış. Ben sanırım 80 TL'ye aldım. Stok yenilendiği anda kaptım resmen. Havada kaptım. Sizin sayenizde bu arada. Siz bana deyince ben de öğrendim. Bir tane dudak kalemi aldım. Ben bu arada Flormar'ın dudak kalemlerini çok seviyorum. Eğer alacaksanız kesinlikle Flormar alın ve başka markalara boşuna para ödemeyin derim size. MAC'in de çok seviyorum ben dudak kalemlerini. Ama tabii ki fiyatı yani Flormar'la kıyaslanamaz bile. O yüzden eğer alacaksanız bence Flormar'a bakabilirsiniz. Mesela bunu 16 TL'ye almışım. Bendeki 246 numara. 202 numarasını da lütfen alın. Gerçekten çok güzel ve bence her tene yakışacak bir renk. Sonra yeni bir marka keşfettim arkadaşlar. Bu markanın da bakacağım şimdi kalitesine ama renkler çok tatlı yalnız.
Şu renklerin tatlılığı. Şöyle bir crop aldım. Ben zaten... Aa, bu bayağı şeymiş ya. Yanlardan değil mi? İçe dönük. Halter yaka bir crop aldım. Sebebini anlayamadığımız bir şekilde her yerde pahalı satan ürünler burada çok uygun fiyatlı. Bu mağazayı da yine alta linki ekleyeceğim. Bakın mesela ben bu elbiseyi geçen sene Nisa ile birlikte 90 TL'ye ne almıştım. Ama şimdi aynısını bu sayfadan 40 TL'ye aldım. Ve kalite olarak da bence bayağı iyi. Şu yanları büzülen elbiselerden bahsediyorum. Farklı renkleri de vardı. Çok güzel yani 40 TL bence alınabilecek en iyi elbiselerden bir tanesi. Üstte daha güzel duracak bu arada. Tahmin edebiliyorum. Bir saniye şu poşet sesinden sizi bir kurtarayım. Eğer bir Instagram kullanıcısıysanız bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Görmemenize ihtimal vermiyorum. Kiwi'nin bu el ütüsünü aldım. El ütüsü benim için çok pratik çünkü neden? Ben biraz bu konuda üşengeçim ve zaten benim evimde bir ütü masası yok. Yatağın üstünde pıt pıt her şeyi yapıyorum. Benim mesela asla ütü günlerim yoktur. Ben bir şey giymeden önce o an ütülerim hızlı bir şekilde. Perdeleri yıkadıktan sonra asmışken direkt ayakta pıt pıt yapabiliyorsunuz. Çok iyi oluyor. Çok iyi oluyor diyorum. Çünkü gerçekten benim çevremdeki arkadaşlarım da aldı. Instagram'da da pek çok arkadaşım da gördüm. Paylaştılar öncesini sonrasını. O yüzden hani ürün konusunda benim pek bir endişem yok. Ay odakla. Boyutu bir tık daha büyük tahmin ettiğimden. Ama tabii ki değmez mi? Değer. Bunu birazdan hemen Bartu'yla bakacağız, deneyeceğiz. Şöyle de bir şey çıktı içinden. Bu ne bilmiyorum. Ne yaptım biliyor musun? Biliyor musun dedim yalnız. Biliyor musunuz? Beşiktaş... <laughs> Ya tipe bak Allah'ım öyle bir oturmuş ki. Beşiktaş Sinan Paşa pasajına gittik arkadaşımla İpek'le ve İpek tam bir takı manyağı gerçekten. Şu şeylerden alalım dedi. Aldık. Hani yeni trend var ya bu topuz tokası yapıyorsunuz bununla, çok pratik. Bu 15 TL'ydi. Aldık ve yapamadık arkadaşlar. Biz mi beceremedik yoksa biraz zor ve beceri gerektiren bir şey mi bilmiyorum. Şu renkli tokalardan aldım. Bunları şey için aldım. Böyle saçımı örgü falan yaptığımda uçlarına renk renk takmak için, evet yapacağım. Önlerden iki tane örgü yapıp ucuna renkli bant takmayı düşünüyorum. Toka daha doğrusu. Bir tane gözlük zinciri aldım. Bunun fiyatı 15 TL'ydi ve rengini bayağı bir sevdim. Şöyle renk renk kolyeler aldım. Bu gülen yüzlü. Bakın şu şekilde. Çok tatlılar. Ben yazın böyle fimo boncuklu kolyeler takmayı çok seviyorum. Hatta zaten şimdi bizim bir tane sayfamız vardı. Bilmiyorum biliyor musunuz? Instagram'dan takip edenler biliyordur. Bartu bir ara bir satış hesabı açtı ve oradan kendi küçük markamızı kurduk. Aslında şöyle, o Bartu'nun markası ama ben ona tabii ki elimden geldiğince her zaman olduğu gibi destek olmaya çalışıyordum ve çekimlerine yardım ediyordum. İşte kargodan tutun ürün almaya kadar her şeyini birlikte yapıyorduk. Şimdi oraya yeni ürünler de getirecek. Zaten takı kutularını sipariş etmişti. Oradan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adını buraya yazacağım. Yeni ürünler uygun fiyatta olabildiğince her şeyi getirtmeye çalışacağız. TikTok'ta görüyorsunuzdur belki şu Sütyene fular bağlıyorlar ve crop yapıyorlar falan. Böyle çeşit çeşit farklı farklı croplar deneyeceğim. Bulacağım, araştıracağım ve bir reel çekeceğim. Sırf onun için aldım. İstanbul'da fular aradım deli gibi. Çünkü bir türlü istediğim boyutta yoktu. Bu da biraz büyük bence ama idare edeceğim. Çok küçükler yani o sütyeni sarması gerekiyor. Sütyenden kendinize crop yapabilirsiniz tatilde, plajda giymek için. Ve Kadıköy'de Çilek Sokak'tan şöyle, ney burası? Erşan diye bir mağazadan bir tane crop aldım. Crop'u gördüğüm gibi Reel videomda kullanırım diye düşündüm. Bu crop'u iki şekilde giyebiliyorsunuz. Bu şekilde hem boynunuzdan geçirip takabiliyorsunuz, hem çapraz takıp kombin yapabiliyorsunuz. Ha, bir de ne aldım biliyor musunuz? Şu yine TikTok'ta. Ay bu videoda ne kadar çok TikTok'tan bahsettim. Gerçekten hayatımızı ele geçirmiş. Pazarda gördüm şu TikTok'taki makarnalardan. Bunlar çerez şeklinde makarna. Bunu kızartıyormuşsunuz. Suda yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Yani pazarcı en azından öyle söyledi. 5 TL aldım bu paketi. Bayağı merak ediyorum bunu ve bir an önce denemek istiyorum. Ve geldik alışverişimizin son parçasına, hatta en büyük parçasına. Arkadaşlar bunları size yakından göstereceğim çünkü kameraya sığmıyor. Tencere ve tava seti aldım. Bunun toplam fiyatı 350 TL gibi bir şeydi. Eğer çeyiz arayışındaysanız bence kesin bakın ve ben böyle pembe tonlarını da mutfakta çok seviyorum. Böyle boy boy çeşit çeşit, mesela şu tam bir çorba tenceresi bence. Şöyle bir tavası var. Bunun da yine linkini aşağı eklerim. Markası da Emsan bu arada. Emsan'ın ürünlerini ben zaten beğeniyorum ve benim tencerelerim o kadar eskiydi ki buna ihtiyacım vardı. Bu şekilde. Şunun da şöyle göstereyim size görüntüsünü diyeceğim de fotoğrafı da yok sanırım. Şöyle. 7 parçaymış bu arada.
Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım severek keyifle izlemişsinizdir. Bu arada dediğim gibi beni Instagram üzerinden de takip edip oradan da hayatıma dahil olabilirsiniz. Ve şu anda aklıma geldi. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz aşağıya köpek emojisi bırakın. Evet, çünkü Belloş'la bu videoyu kapatıyoruz değil mi kuzum? Görüşürüz. Hayır.